Bence burada ne yapalım biliyor musun? Ben kırmızı renkteki topları saklayayım. Sen de o kırmızı renkteki topları bul. Tamam mı? Şimdi ben ona kadar sayı, e, sayacağım. on dediğim zaman Minel oldu artık gelebilirsin topları bulmaya diyeceğim. Sen de o topları bulacaksın. Tamam mı anneciğim? Böyle bir oyun oynayalım seninle. Hadi başlıyorum ben. Ben başlıyorum. Sen orada oyna. Tamam mı? Ben başlıyorum. Şimdi bak bu kırmızıları saklayacağım. Tamam mı? Bu kırmızı topları saklıyorum. Ay şimdi bunları hemen saklamalıyım. Ama sen bakma sakın. Bir tanesini şunun içine koyayım. Kapatayım ağzını. Bir tanesini de ay burada da bir sürü var. Kız kırmızı. Şu bunun içine koyayım. Şöyle. Bir tanesini de. Ya bakmasana. Bir tanesini de bunun içine koyayım. Böyle ters döndüreyim. Şimdi hadi Minel oldu. Üç tane kırmızı top sakladım. Sıcak soğuk oynuyoruz. Sen topları ara. Ben sana diyeyim ki evet yaklaştın ya da yaklaşmadın. Şu an çok soğuksun. Birazcık gitmen lazım. Hadi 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 hadi. Git bakalım, git git. Hayır orada yok. Çok soğuksun. Ay çok sıcaksın. Ay çok sıcaksın. Minel çok sıcaksın. Buldun mu? Evet bir tanesini buldu. Çak bakalım. Çak. Şimdi bir tane daha bul. Şu an sıcaksın. Ama çok sıcak değilsin. Ilıksın yani. Bence şöyle şu evin olduğu yerlere falan bak bakalım. Bir kamyonetin olduğu yerlere falan. Bakalım. Ay onu da buldu ya. Onu da buldu. Hadi bir tane daha var, bir tane daha var. Gel onu da bul. Ama o da çok soğuk. Bakalım böyle etrafa komple bir bak. Bak bakalım bulabilecek misin? Koş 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 şöyle. Ah çok sıcaksın. Çok sıcaksın. Evet oralarda. Çok sıcaksın. Bir bak. Hayır. Ay acaba bulabilecek mi arkadaşlar Minel? Ya Minel nereden buldun hepsini sen? Aferin benim kızıma ya. Hepsini buldu. Sanki elinden koymuş gibi buldun. Acaba dur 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 dur. Dur şu şapkanı çıkartalım. Arkadaşlar Minel inşaat mühendisi oldu. Dur dur şimdi şunu da giydirelim sana. Gel bakalım inşaatçı Minel. Giy bakalım bunu da. Oo arkadaşlar Minel inşaatçı oldu. İnşaat mühendisi Minel. Şimdi etrafı kol bana, bana bir bak. Bakayım şöyle. Aa inşaatçı Minel iş başında. Hadi. Bak bakalım şuralarda ne var.
Hadi anneciğim. Arkadaşlar Minel oraya kendine bir tane şey kurmuş, parkuru kurmuş. Oradan geçmeye çalışıyor, gördünüz mü? Minel çok dikkatli geçmelisin anneciğim. Aferin. Aferin kızıma. Ay başaramadı ya. Buradan gel bir daha başla. Gel o sarıdan bir daha başla da. Şu sarıdan bir daha yap hadi. Arkadaşlar bakalım merak ediyorlar başarıp başaramayacağını. Aa Minel ne yapıyorsun? Minel hep saçlarını başlarını kum yaptın ama ya. Gel şuradan şu bariyerlerden şöyle bir geç. Minelciğim. Minel, Minel. Hadi gel buradan böyle gel. Buradan böyle gel. Böyle. Buralardan geç. Ne yapman lazım? Hadi hayatım çıkacağız ama artık. Gel şu bariyerlerden böyle geç. Evet bakalım şimdi Minel başarabilecek mi? Evet. Üstüne basa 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 geçiyor. Geçebilecek mi? Gel. Aa. Aa, küçük kızım elleri kum oldu. Minel çok dikkat etmelisin. Aha orada e, üçgenler var. Üçgen falan var. Acaba oradan geçebilecek mi Minel ya? Ay çok dikkat et. Ona çok dikkat etmelisin anneciğim. Kuma basarsan yanarsın. Kuma basarsan yanarsın. Oradan <laughs> geçemediği için bastı kuma. <laughs> Şimdi evet Minel, hepsine basarsan sana sporcu Barbie alıyorum. Aferin benim kızıma. Galiba sporcu Barbie'yi çok istiyor Mina ki, Minel ki çok dikkatli geçiyor. Evet, evet, evet. Son iki tane kaldı. Ve, ve, aa, kuma basarsan yanarsın. Kuma basmaman gerekiyor. Ve, aa, yandı. Kuma, ama kırmızıya basmadın ki. Arkadaşlar kırmızıya bastı mı gördünüz mü siz? Ben görmedim. Hoppa. <laughs> Şimdi gel bak bir şey diyeceğim. Bak bana bak. Oradan şu e, buradaki kırmızıya kadar gel. Sana söz veriyorum sporcu Barbie'yi alacağım. Hadi. Çık oradan buraya kadar gelirsen sporcu Barbie'yi almaya gidiyoruz hemen. Şurada Toy, Toy Shop var. Toy Shop. Ay söyleyemedim. Çok konuştum ya bugün, dilim dönmedi Toy Shop'a. Eğer ki geçerse hemen gidiyoruz almaya. Hadi başlıyoruz. bir, iki, üç. Sporcu Barbie için bence geçebilirsin oralarda.
Minel, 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 Minel. Hoppa. İki kere düşme hakkım var. Bir daha düşersen ama alamayız, tamam mı? O üçgenleri de yeşili, kırmızıyı basmadan geçebilirsin. Çünkü onlar ayaklarını acıtır. Efendim annem. Nereye? Ha, oraya kadar mı anladım? Ben sana buradaki kırmızıdan bahsetmiştim ama neyse tamam.
Sporcu Barbie'yi başladım.
Ne alacağız şimdi sana?
Sporcu Barbie.
Evet. Belki Barbie rüya görürsek onu alırız. Sporcu Barbie yerine, olur mu? Hadi şimdi çıkalım mı buradan artık?
Evet.
Tamam hadi arkadaşlar, biz şimdi buradan çıkıyoruz ve nereye gidiyoruz?
Sporcu Barbie Barbie evi.
Evet, şimdi şuraya oturalım ve ayakkabılarını giyelim. Arkadaşlar şimdilik hoşça kalın. Biz şimdi gidiyoruz sporcu Barbie ya da rüya evi bakmaya. Eğer ki bulursak Minel'e onları alacağız. Beğenirsek. Herkese hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
Öpücük gönder bir de. Hoşça kalın arkadaşlar şimdilik. Merhabalar, biz çocukla nerelere geldik biliyor musunuz? Şöyle bir top havuzunun olduğu yere geldik. Şimdi içeri gireceğiz ve Minel doyasıya oyun oynayacak. Değil mi Minel?
Evet.
Son bir dakikaları kalmış, sonra biz gireceğiz değil mi anneciğim? Orada ne yapacağız? Oyun oynayacağız. Hoplayacağız, zıplayacağız. Değil mi? Bu küçük kızım da zıplayacak orada. Beraber oyun oynayacaklar ablasıyla. Değil mi annem? Şimdi ben bu çocukları çekiyorum. Burada oyun oynayacaklar. Zıpla. Zıpla anneciğim. Şöyle Minel'e gidelim. Minel. Zıpla bakalım. Zıpla zıpla zıpla. Gözlüklerini ver bana. Gözlüklerini ver anneciğim.
Buradan kayacağım.
Tamam. Ama çok zıplamayalım. Tamam. Mina dikkat et kardeşine. Hop hadi kay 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 hoppa. Oraya gidemiyoruz Minel. Minel gel, önce burada oynayacağız. Gel aşkım. Gel. Minel gel önce burada, ondan sonra oralara aşkım. Gel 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 gel. Çık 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 çık, zıpla zıpla zıpla, koş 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 koş. Hadi. Hadi bakalım. Koş o top havuzunda oyna. Eğlen, zıpla. Aa, Minel top havuzunda oyun oynuyor. Şuna bir sarılsana şuna. Ona bir sarılsana.
Ne ya?
Minel bana bakarak sarıl ama anneciğim. Ne güzel oynuyorsun. Hoplaya zıplaya. Çocuk olmak var işte. Ne güzel oyun oynuyorlar. Şu küçüğüm ne yapıyor benim ya? Korkuyor musun? Minel oralardan mı geçiyorsun annem? Geç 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 geç. Geç Minel. Ay, ay. Bakın arkadaşlar şimdi Minel buradan tırmanacak. Tırman oradan. Oradan tırman merdivenlerden. Ondan sonra kay anneciğim hadi. Tırman tırman tırman. Bak burası da sana göre. Tırman aşkım. Şimdi oradan çıkıyor. Buradan kayacak. Çık bakalım. Çık çık çık. Hadi gel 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 gel. Aferin başardın ya. Huhu. Hadi bir daha bir daha koş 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 bir daha gir bir daha yap. He? Gir annem gir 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 gir. Hadi Minel bir daha tırman tırman hızlı hızlı tırman. Çabuk ol. Bakar mısınız? Çocuklar Minel nasıl hızlı, hızlı tırmanıyor. Hadi tırman tırman tırman. Dağcı oldun sen hadi komando oldu. Şimdi kay aşkım. Kay şimdi. Kaydırakla kayıyor gibi ters de kayabilirsin. Buradan tutarız seni. Aa!
Gel bakalım.
Oo. <laughs> Şimdi şöyle uçan balonların olduğu bir yere girdik. Minel balonlarla oyun oynasana anneciğim. Bak balonları yakalamaya çalış. Nasıl uçuyorlar gördün mü? Yakala yakala aşkım yakala.
Yusuf bana bak, bana bak.
At bakayım at bakayım balon nasıl yukarı çıkacak. Aa! Çıkmak mı istiyorsun ama çıkma bak o balonları yakalamaya çalış.
Bak bana bak.
Yakala yakala anneciğim Minel. Minel. Minel onlar çıkartacaklar.
Dur dur Yusuf.
Sen orada oyun oyna arkadaşlarla. Ay, burayı çok sevemedi galiba. Şöyle aslında güzel bir yerde de.
Niye oğlum?
Şöyle. Minel gir annem gir Minel. Oyna buradayım buradayım oyna orada oyna. Çıkmak mı istiyorsun? Öyleymiş. Burayı çok sevemedi.
Sevemedik burayı çok fazla arkadaşlar. Şimdi oradaki, şimdi şuradaki yere gideceğiz. Hadi terliklerini giy. Giy terliklerini de şuraya geçelim gel. Ters giyiyorsun ama gel. Düzelt terliklerini.
Babamın yere gidebilir aslında.
Hadi çık geri, çık anneciğim. Çık çık yukarı, çık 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 çık. Aferin benim kızıma. Hadi bebeğim oyna. Zıpla oyna. O aralardan çık geç. O aralardan da geç şuralardan. Bak abla ne güzel oyun oynuyor. Koş o aralardan da geç.